Hey John, neredesin kardeşim dedi.
I'm here, Skizzo.
Buradayım Çizi ama kardeşim kardeşin değilim. Burada dedi ya. Sen bilirsin, benim yardım etmek için elinden geleni yapıyorum.
Doing what I can to help we discussed.
Konuştuğumuz şu mesele var ya. Artık o tarafa doğru yola çıkabilirsin.
Oh, you mean the border with the rivers?
Lütfen orada senden mi komikmiş, ben de öyle bir şey demedim.
All I said was,
Dedim ki canım motor sürmek istiyorsa ki siz boşu boşuna ne diyorsunuz, açık yola çıkmak mı?
drifters like to call
Tam zaman anladın mı?
Yeah, Skizzo, like always, I got you. Saint John out.
Evet çizi anladım. Hep anlıyorum seni. Bu oyun Steam'de ka- var mı? Kaç T L? Steam'de kaç para bakmadım ama Days Gone ismindeki oyun bu. Giden günlerim oldu. Seni anmadım, yola bakmadım asla. Burada kayıt varmış. Bakalım burada ne olmuş.
Micro reporter, hello.
Dünkü kontrol tam bir kabustu.
What happened?
Niye, ne oldu?
I thought there was a leak in my suit.
Elbisemde sızıntı olduğunu sandılar. İki saat dezenfekte tuttular. En azından temizlediler.
Thank God.
Evet şükür. Sorun neymiş? Bilmem, kartta arıza mı ne varmış?
Jesus.
Tanrım düşünsene. Kartın arıza var diye seni imha ediyorlarmış. Aklıma getirdiğin için sağ ol.
Another nano injector.
Ne demek?
Good. Glitch in the onboard. So what?
Kartta arıza.
Did the top brass blow you out of the sky?
Amirleriniz mi dönüp herkesi kontamine.
Mm. Better living through chemistry.
Kimya ile daha iyi bir yaşam demiş. Giden günlerim oldu. Seni anmadım, yola bakmadım asla. Bu şarkıyı da bilmiyorum bu arada. Sadece bu kısmının bir kısmı doğru bence de, neyse. Şimdi bir sonraki Nero kampımız burası. Ben bunlardan bir tanesinin girişini bulamamıştım. İnşallah bu sefer bulabilirim. Ha uzaktaymış ya. Ben de buradan döneceğim diye uğraşıyorum. Dur. Bu arada başkent eyvallah mesajların için. Hala burada mısın bilmiyorum. Eyvallah diye karşılık vermiş olayım. Burada bir tane sürü vardı ya. Dur bakayım duruyorlar mı? Neyse dur, sürüyü şimdi çağırmayalım. Buranın hoparlörü çalışınca direkt koşmaya başlıyorlar çünkü. Gördüğüm hoparlörü yıksam iyi olacak.
Şimdi benzin bidonu neredeymiş? Bul bulabilirsin. Benim yalnızlar. Ne o? Sigortaya benziyormuş. Sensörlü bomba buji. Tarif üretilebilirmiş. Buna benzin koyacağız da. Benzin neredeydi? Aa, burada. Bence kırmayadığım iki tane hoparlör var. Neyse. Süre gelince öğreniriz.
Oh, here we go. Done. Green lights, green lights are good. Green, damn it. That's gonna bring them all down on me. That's all of them. Yeah.
Şunlar gelmeden içeri girsem iyi olacak.
All right. Here we go. Yes, neuro injector.
Giden günlerim oldu. Evet, bir tane daha gitti. Dünyanın sonunda biraz yükseldi.
Better living through chemistry.
Neredeymiş buranın şeyi? Ha, burada değilmiş. İki tane vardı burada yanlış hatırlamıyorsam. Ses kaydı burada olmalı. Heh, burada.
Micro recorder, hello.
Bakalım ne olmuş.
Oh my God, what is that smell?
Aman tanrım, bu koku da ne?
Oh, yeah, that's right. You're new here.
Evet. Yeni olduğunu anlaşıldı burada.
They fired up the wigwam burner.
The what?
Neyi?
The wigwam burner.
Koni yakıcılar ateşlendi.
See it? Right over there.
Koni yakıcı.
Looks like a giant rusty salt shaker.
Bak hemen şurada. Dev kokusunu aldığım kesin.
Well, I sure as hell can smell it.
Yeah, back in the sixties, they used to burn sawdust in them.
Fazla tuzlu gibi görünen şey.
Kept them going twenty-four hours a day. Kind of looked like little volcanoes.
altmışların aman.
And now they're burning corpses.
Çin'de ceset yakıyorlar.
I think this is the last load from Farewell. They're shutting it down.
Prime'den gelen son şeyi kapatıyorlar.
Being moved to a mass grave site over in Iron Butte.
Ironbut'taki bir toplu mezar alanı.
At least it won't smell as bad.
Orası bu kadar kokmaz herhalde.
Yeah, let's hope.
Umarım.
Ugh.
Yetişebildiğimi okudum ama çarpıldım herhalde. Okuyamadım, bir şeyler oldu. Altyazıyı değiştirmek de istemiyorum. Oyun çökerse baştan başlamam gerekir. Bu oyunu bir yedinci çekişim falan. Burayı niye böyle yapmışlar anlamadım ama girişi nereden onu daha çok anlamadım. Hadi gidelim. Da, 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 da. Tamam. Motoru tamir ettim programla.
Gotta be close to a nest. Ooh, I can smell it.
Yukarıda kaç tane var? Aşağıdakini yakıp yukarı gitsem iyi olacak. Yukarıda daha çok varmış. Bir tanesini yuvanın içindeyken vurdum. Bir tane yuva yandı. Bir. Şu yuvadan üç kişi çıktı. Tamam, yuva yanıyor.
Poor bastard, I bet you hit that.
Dürbün aç ateş et ya. En kolayı. Ama dik gelirken tabii, sağ sol dönerken olmuyor.
Nest, let's go.
Lan bir dur. İleride bir tane kaldı. Yayında kim var şu an? Ben hariç. Ölür müyüm lan şunu çarpsam? Ölmem. Burada değilmiş.
I smell it. <sighs> It's gotta be getting close.
Burada yuva vardı.
Oynanabilir alandan <laughs> çıkıyorsun diye uyarı geldi. Herhalde buranın yanından uzaklaşmam lazım. İçerinin açılması için. Bakmasam yetiyormuş. Şunun içinde sigorta olması lazım, o yüzden geldim. Aa, mermiymiş. Şunun içinde ne var? Heh, sigorta buradaymış.
<laughs> Fuse. Yes. Oh, god damn it. Fuse blown.
Buldum bile buldum. Oha, abi işim çıkmıştı geldim.
Now we're in business.
Teşekkürler geri geldiğin için.